KELOĞLAN İLE İNATÇI EŞEK. Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. İyisi de varmış, kötüsü de. Kötüler hep kaybetmiş. İyiler hep mutlu olmuşlar. İyilerin yanında, kötülerin karşısında olan KELOĞLAN azığını almış, çıkmış yola. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. Nihayet bir değirmene gelmiş. Değirmenci ile anlaşarak orada çalışmaya başlamış. Değirmencinin inatçı mı inatçı bir eşeği varmış. İnadı tuttu mu ne yürür ne yük taşırmış. Değirmencinin işleri inatçı eşeğe bağlıymış. Değirmenci kaya tuzlarını öğütüp ince tuz yapar, eşeğiyle pazara götürüp satarmış. Keloğlan'a, "Bu tuzları pazara götür, tuzcu Memiş'e sat, parasını al gel," demiş. KELOĞLAN iki çuval tuzu eşeğe yüklemiş, yola koyulmuş. Pazara giden yolda bir dere varmış ve derenin içinden geçmeden pazara ulaşmak imkansızmış. KELOĞLAN ile tuz yüklü eşek derenin kenarına gelmişler. KELOĞLAN eşeğin ipinden tutup derenin içinde yürümeye başlamış. Eşek derenin ortasına gelince birden akan suya yatmış. Çuvallardaki tuzların yarısı erimiş gitmiş. Biraz sonra inatçı eşek ayağa kalkıp yürümüş. İnatçı eşek suya yatarak tuz çuvallarını eritmiş. KELOĞLAN pazara gidip tuzcu Memiş'i bulmuş. Yarım kalan çuvalları eşekten indirmiş. Tuzcu Memiş, "Bu tuzlar ıslak, çuvallar yarım," diyerek Keloğlan'a hiç para vermemiş. Çaresiz KELOĞLAN değirmene eli boş dönmüş. Olanları anlatmış. Değirmenci, "Bir işi beceremedin," diyerek ona kızmış. Ertesi sabah KELOĞLAN pazara un götürecekmiş. Yanına iki boş çuval almış. Un çuvallarını eşeğe yükleyip yola çıkmış. Eşek dereye gelinceye kadar hiç inatçılık yapmamış. Derenin kenarına gelince KELOĞLAN boş çuvallara kum doldurmuş. Un çuvallarını indirip eşeğe kum çuvallarını yüklemiş. Kum çuvalı yüklü eşeği dereye doğru sürmüş. İnatçı eşek dereye girince yine suya yatmış. Sırtındaki kum çuvalları ıslanarak ağırlaşmış. Eşek kalkmak için çabalamış, uğraşmış ama kalkamamış. İnatçı eşek az daha boğulup ölecekmiş.
KELOĞLAN inatçı eşeği dereden çekip çıkarmış. Kum çuvallarını indirip un çuvallarını yüklemiş. İnatçı eşek dereden uslu uslu geçmiş. Yolda da hiç inatçılık yapmadan yürümüş. KELOĞLAN unları pazara kazasız belasız götürüp satmış. KELOĞLAN değirmene dönmek üzere yola çıkmış. Dereyi geçince eşeğin yine inadı tutmuş. Yürümez olmuş. KELOĞLAN ipinden çektikçe geri geri 3-4 adım atıyormuş. KELOĞLAN inatçı eşeğin gözlerini bağlayıp arkasını değirmene doğru çevirmiş. İpinden çektikçe eşek geri geri gidiyormuş. Böylece geri geri giderek değirmene ulaşmışlar. Eşek hiç ileri doğru yürümediği halde değirmene geldiklerini görünce şaşırmış. Ertesi gün KELOĞLAN eşeği almak için ahıra gitmiş. İnatçı eşek ahırda ölü gibi yatıyormuş. KELOĞLAN, "Bu eşek ölmüş, artık bir şey yiyemez," diyerek eşeğin önündeki samanları, arpaları almış. Dışarı çıkarken, "Şuna bir mezar kazayım, burada ölüp kokmasın," demiş. İnatçı eşek yaptığı kurnazlığın işe yaramadığını anlayınca hemen ayağa kalkmış, anırmaya başlamış. KELOĞLAN yanına gelince eşek uysal uysal kuyruğunu sallamış. Eşeğin iyileştiğini gören KELOĞLAN un çuvallarını tekrar eşeğe yüklemiş ve pazarın yolunu tutmuşlar. İnatçı eşek hiç zorluk çıkarmadan dereden geçmiş. Fakat dereden geçtikten sonra hoplayıp zıplayarak sırtındaki un çuvallarını yere atmış. KELOĞLAN bir iple eşeğin ön ve arka ayaklarını ancak bir adım atacak kadar bağlamış. Un çuvallarını tekrar yüklemiş. İnatçı eşek biraz sonra tekrar hoplamak istemiş. Fakat un çuvalları ile birlikte yere devrilmiş. Yere düşünce de canı yanmış. KELOĞLAN inatçı eşeğin kalkmasına yardım etmiş. Bir sorun çıkmadan un çuvallarını pazara götürmüşler. Satıp geri dönmüşler. KELOĞLAN dönüşte bir sorun çıkarmayan eşeğin yemini, suyunu bol bol vermiş. İnatçı eşek o gece karnı tok uyumuş. Yalnız huysuzluk edip düştüğü için sağ solu biraz acıyormuş. Eşek yaptığı inatçılığın zararını görmüş. Bir daha inatçılık yapmamaya karar vermiş. Sabahleyin Keloğlan'la birlikte tekrar kasabaya doğru yola çıkmışlar. Eşek sırtında hiç yük yokmuş gibi yürüyormuş. KELOĞLAN derenin kenarına gelince eşeğin yükünü indirmiş. İnatçı eşek yeşil otlardan yemiş, dereden su içmiş, bir süre dinlenmiş. KELOĞLAN çuvalları tekrar yüklemiş. Dereyi geçmişler, pazara ulaşmışlar. İnatçı eşek yolda hiç huysuzluk etmemiş.
Pazar dönüşü de eşek inatçılık etmemiş. Günlerce birlikte pazara çuval taşımışlar. Değirmenci de onlardan memnun kalmış. KELOĞLAN köyüne dönmeye karar vermiş. Kazandığı para ile anasına çeşitli hediyeler almış. İnatçı eşek de inadın kendisine zarar verdiğini anlamış. Bir daha hiç inatçılık etmeden uslu uslu çalışmış.